Size o fırsatı vermeyeceğim.
Yanlış yapanları dilimizle, elimizle
Ama ah işte o kuzularım var ya.
yanlış
O kuzularım. Ulan korkuyor mu sanıyorsunuz lan? Amına kodum piyonları, amına kodum yavşakları.
Biz
Bak adamı harbiden cinnet geçittiriyorsunuz ha.
romantik olmaktan utanıyorlar.
Ulan gece gündüz sizi düşünüyorum lan. Ulan dua okun lan şu çocuklarıma dua okun yoksa sizi var ya.
Utandığını söylüyor.
Bak bak.
Ay niye utanıyorlar?
Bak şu bak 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 bak. Bak gel. Gel gülüm.
Biz romantik
Dua okun lan bunlara. Canınızı alırım lan şerefsizler. Bak bak bak. Bak benim pırlanta gibi bebelerim var.
Ve onun için de bir
Sizin için de değerli olmayabilir.
Yani Türk erkeğinin
Benim oğlumun, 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 oğlum.
karısına çiçek almayı,
Asalet, asalet. Tırnağına kurban olamazsınız.
görmesi için evet.
Köpekler. Ben size yapacağımı
Hani o düşününce ya kendince aslında bir şeyler yapmaya çalışıyor.
bilirsin, bilirsin. Dua okun bunlara.
Ben senin
Dua okun yoksa şimdiye bu kadar fırsat vermezdim size.
Çünkü ağır adam oldu.
4 tane bebem var.
Şöyle olur.
Yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Ben kimsenin pisliği peşinde değilim. Eğer aynayı tuttuğunuzda altında kalırsınız. Boğulursunuz. Bizim yaşam tarzımız belli. Tavuk götü bekledik. Yumurta alacak diye. Yumurta peşindeyiz. Rızkımızın peşindeyiz. 1 milyon 1 milyon, 2 milyon 2 milyon. Allah bereket versin. Çoluğumuza çocuğumuza bir şekilde ekmek götürüyor. Ama söylemiştim. Aileme de söylemiştim. Söz verdim. Haksızlığa boyun eğmem. Ama hakkım olmayanı da almam. Öyle işlere de tenezzül etmem. Ot çöp peşinde de değilim. Geçmiş zamanda yemişizdir, içmişizdir, kullanmışızdır. Ama hiçbir zaman içerisi o sizin yaptıklarınızı yapmadım. O biliyorsunuz değil mi? He? Oğlumu bilin değil mi ne yaptığını? He? Çok ceplerinden aldın aldın malzemeleri boşalttın. Oğlu anlatıyordun. He? Sözde iyi insanlar. Bak konu sürekli değişiyor. Ben kimsenin pisliği peşinde değilim. Ama eğer konuşursam siz altında kalırsınız. Siz altında kalırsınız, anladın mı? Benim yaşam tarzımın şerefsizler ya. Zamanımı alayım lan. Çoluğumun çocuğumun huzurunu bozmaya çalışın lan. Ne lan belki gece her gün polise şikayet edeyim. He? Ki edeyim de ne oluyor yani? Ne oluyor yediğinde? Ne buluyor? Ne alıyor? Hiçbir şey. Neden bileyim mi? Temizim oğlum. Temiz. Ha?